Sadakatsizdeki adama dedim. Onu izliyordum da.
Aga A, A bende bir el ortadan açılıyorum ilk el abi.
Çöpe ben bakabilirim.
Ben de bir A arkadan bir kere A bir kere açılabilir miyim?
Çöp doğabilirsek.
Hepiniz gidin anasını satayım. Ben tutarım her yeri.
Sen tut hadi, işin ne?
Biraz yeter ya, azıcık geriden sen tut ya.
Yani hep biz tutuyoruz. Ben bir kere arkasından vallahi
B oynuyorlar herhalde ya.
Aynen A boş B
İki gördüm B'ye geçerken.
Tamam, ben balkondan atlıyorum.
yap. Base base. Oy ya.
Aynen base.
Geliyor arkanın arkası bir.
A'ya kim bakıyor?
Reyta vardı.
Yo, ben açıldım.
Reyta maş. Reyta maşallah yanıma kadar geldi.
Ben
A
Kısa var bir dakika.
açılacağım dedim ya, ben bir şey
Kısa geldi.
kal öyle, kal öyle.
yapmayınca siz açıl.
Kal öyle, ben gelince söyleyeceğim.
Bana mı diyorsun lan?
Rostar. Ara diyor.
Yaren düşme, oradan geliyorlar. Saklan baselene köşe.
Gelsinler.
Sağındaki ortaya geçebilir. Aa geldi, dur kapıda kapıda.
Base canı bir.
Rostar sağında sağında.
Tamam sakin ol.
Helal. Rostar ortaya yatsana. Orta orta. Ora değil. Geri gel geri. Git ileri git git. Yana geç, yana yana. Ora değil la, soluna yatacağım. Heh, oraya yat. Azıcık sağa yap.
Nerede lan bunlar? A arkasında mı?
İleri sola doğru kır mouse.
Arkadalar.
Sola sola. Azıcık sağa yap.
Ruh geldi ba
Sağ.
Ortada.
şeyde barda. Ruh. Kemal.
Tamam bekle. Sen çıkma.
Ru sağ yapsa. Aha geldi. Kapıda, kapının arkası.
Kapıda.
Sağ sağ sol.
Sol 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 sol.
Ö- Değmedi lan.
Orta biri var.
Sağ.
Ar. Orta, base, balkon. Geldi.
Burada benim yanımda. Evin ortadan çıkmaza gidiyor.
Orta, balkon alta. kırk girdi, kırk girdi.
Tamam.
Da ya.
kırk altta.
Burada.
İki kişi.
Eyvallah.
Onun, onu nasıl demir altına kaçırdınız ben onu anlamadım ya.
Aynı benim gibi oynadın ha, helal olsun. Ortaya mayın.
Açılma evet.
Biri Base'de B iki geliyor
Efendim?
Açılma açılma.
yine.
Açılmadım. Ortaya mı indim?
Yok yok, bomba yok.
Arkası.
Sis atma.
Arkanın arkası mı arkası?
Arkanın arkasına kaçtı. Burada arkasında. Öldü.
Niye açıldı?
Yok, açılmamıştım aslında.
Sana.
Kısa oynuyorlar.
Bakın.
Bakıyor. Ne diyecek?
Abi orta girmiş.
Ben ölünce mayın patladı.
Mayını, mayını düştü. Açılıyor yani.
Abi.
Kısa geldi.
Ben de.
Kısa çok yakın. Öldü, bir daha var. Altında herhalde. Ceset miydi o?
Baktım yok.
Ceset.
Elini altın ya. Evet.
Güzel.
Uzun temiz miydi? Uzun da uzun da gördüm. Hadi be. Kısayı alıyorum ben. Hele.
Ah sana ah al. Helal.
Ee, bir kişi daha var. Kısa geliyor. Kısa girdi mi ya?
Orta.
Ses aldım mı bu?
Arka.
Şu artık ya.
A'ya gir. Gel kısaya gel.
Orta düştü. Orta, orta mayın yok.
Eren sen kısaya bak.
Orta mayın yok, dikkat et. Uzunu bıraktı Ferhat.
Uzuna geçtim.
Baştan.
A içinde.
Girdi mi abi? Söyleseydin ya.
Çöp. Çöp. Base, base orta base, orta base.
A'ya bakıyorum şu an.
Arka bir.
A'dalar mı hepsi?
A'dalar girdi.
Bomba salladım. Atamadım lan. Kurulum mu?
Yok, kurulum boş. Dışarıdalar.
Barda.
Nerede lan bunlar?
Bir ortada gösterdi. Büyük ihtimal B oynayacaklar.
Geldi.
Geliyorum.
Bir canım var.
B A döndüm. Uzuna bak A'da.
Bomba kuruldu.
Kurdu. Geçti mi?
Geçme diyor. A içinde plant'tik çıkmadı.
Tamam. Yakın oynayacağım. Helal.
Bırak lan beş yıldız olacağım.
<laughs>
<laughs>
Bomba imha edildi.
Helal.
Dört mü vurdun? Kaç vurdun?
Görev başarılı.
üç vurdum galiba, bilmiyorum, bakmadım.
Allah Allah abi durup durup kapatıyor. A girdi.
Lan girdi mi? Abi çok
Yuh arkası aman
Bir tane.
hızlısınız. A'nın tahtalarını kırsana. Camlarını.
Ay.
Oğlum adam kurulumdaymış, öldü. A'da varsa söyleyin başka.
Girdi içine. Bir tane daha girdi. Sonuna girdi.
Ortada.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Ortada kapı.
Üç kişi.
Arkaya gitmiş burada.
A
Mermim yok, canım bir. on can var. Helal.
Bomba imha edildi.
Helal.
Adamsın lan.
Ona ne zaman vurmuşum? Asist geldi.
Görev başarılı.
Gençler arka dikkat edin. B oynayabilir bu el Fero sende.
Çıkıyorum hemen.
Arka.
Balkon var, kısa barda var bir de.
Arkası canı bir.
Ya öyle.
Giriyor mu?
Bir tane daha arka var.
Alırsın onu.
Ortayı tut.
Baksana.
Kısa uzun geldi uzun.
Destek geldim Fero.
Uzun geliyor uzun.
Bakıyorum.
Ha tamam kısaya döndü tamam.
Aa, orta geliyor.
Yo.
Kısaya girecek şimdi.
Kısadan vurmuş. A arkasında.
Aa tek yemedi. Vay arkadaş ya. Raster gel uzuna geç. Bırak A'yı.
Uzun girdi Fero, uzuna bak, uzuna bak, koş, uzun girdi.
Geçti mi? Çukura in. Helal. Tek yememiş ya. Saçmalık. Öldü biri A'da. Altımız mı geldi?
Benim.
Uzun da biri mi var? Kamyon arkasına baksana.
A'yı tutuyorum. Orta yok. Ay şunun orta orta.
Orta.
Bunun var ya çok balı var ya.
Bir de orta.
Canı bir.
Bir arkası
Bak bir de bir.
Helal.
Ha.
Çok balı var ya. Ne kullanıyor bilmiyorum. Büyük ihtimal uzaylı kullanıyor. Çok pis yalan atıyor.
Mavi takım kazandı.
Bakacağım, özellikle bakacağım.
Güzeldi abi.
Uzaylı kafası kullanıyor var ya, yüzde yüz yani eminim. Uzaylı maskesi var ya, A'da kullanıyor.
Adamlar seri T D yaptılar.
O kadar eminim çünkü çok yalan atıyor ya. İmkansız yalan atıyor. O da silah ve kaskın özelliği.
Barret Proton rengi güzeldi ya. Tam istediğim bir sinip.
Nereden geldi lo?
Mevita kasası var, vardı. Onu açtım. Çıktı direkt.
Vallahi.
Hı.
Oğlum çok belli ediyor yani Nusantara daha iyi.
Aa, ben de şeyi beğeniyorum ya. Diğeri neydi?
Premium.
Turuncu olan. Premium premium.
Hadi sağlam. A gel. A sokak kes.
Biraz bombaladım. Keskin. Sol taraf.
A'ya mı girdiniz? Dönüyorum ben de.
A içinde.
As be. Kapalı oynuyor.
Eren
Orta bir. Canı bir.
arkaya döndü. Geldi biri.
Sol abi keskin.
Çok pis atıyor ya.
Oha! Saniyesinde öldüm lan.
Helal oğlum, çok ne kullanıyor bilmiyorum ama çok pis emin. A'yı düşürsem girdiydik ya.
Bak toplasan üç mermi dört mermi değmiş vücuduma, ölmüşüm.
Girdi abi. Hadi ay düşürelim gel ya. Bu sefer önde benim.
Arkadan geleceğim ha. A'ya giriyorsanız. Bombanız yok mu abi?
Baksana. Atamadım.
Vay.
Kanka canı
Burada yakın. Burada iki kişi var ya. Helal. Orta geldi. Ortayı sal bana.
Orta var, orta var.
Tamam sal. Eve çıktı o büyük ihtimal. Uzun geçeyim mi?
Tabii evde.
Kırıkta bekle. Gel Fero gel.
Helal.
Son adam A P.
Aldım evi.
Açık kurdum. Açık kurdum.
Tamam.
Bomba kuruldu.
Plant yatıyorum. Bak uzun kaçırma. Plant yattım.
Kısa geldi.
Bak yine bana bak. Helal be.
Uçan vuruş. Sesini biraz kıssalar var ya Barret'in, çok iyi olacak ya. Sağır ediyor.
O zaman anlamı kalmıyor lan bari.
Güç gösterisi yapıyor Barret.
Gençler düşmeyin bak. A'ya düşmeyin.
Düşüre düşüre oynayacağım ya, direkt almayacağım.
Hadi.
Yaren geliyorum, ölme.
Geldim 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 geldim. Nerede?
Barda barda.
Kırık eve doğru gitti.
Şeyde,
Bar.
Bir.
çöpte. Öldü, arkaladı. Kiraz arkanda. Biri de evde Kiraz. Oha oğlum.
Ya canım az ya.
Giriş. Oha. Ortadayım.
Hadi ya şunları ölmeyelim ya.
Çok fena ya.
Şunlara el vermeyelim. Ne yapıyoruz
Bak
Bir şeyler yapalım.
ya?
uzun kısa B deneyelim bir ya.
Bekleyelim B numara.
A'dan
Kısa gel.
B oynayalım B.
alamıyoruz.
Kısa gel. Adam arkalıyor. Bir tane arka bırakalım. Kısa gel.
Tamam ben arka geleceğim. Eren uzun git kanka, arkandayım. Dikkatli oyna. Var mı başka?
Lan ne can var ya.
Helal. Canım yok. yirmi canım var. Çıkmazdayım.
E, çıkmaza geldi Kiraz.
Helal be.
Lan göremedim ya. Sisi kim attı?
Kur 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 kur. Ben at.
Uzun mu lan?
Bomba kuruldu.
Sanırım ya.
Ben uzuna kaçıyorum. Ben uzuna kaçıyorum.
Bir ses aldım bak.
Canım yok.
Dikkat et Kiraz, uzun olabilir.
Tamam ben aşağıdayım.
Ben uzundayım.
Ben de çöpteyim. Kısa mı la bu? Kısa galiba ya.
Şimdi öğreniriz.
Ya ben de bir yerden ses alıyorum da düşman diyorum ben de.
Uzun dönüyor olabilir. Helal.
Ortada.
Kısa da.
Helal.
Eyvallah.
Hadi bir daha, hadi bir daha, güzel.
Uzun bende.
Balkon bakıyorum. Açılmıyorlar ya. Eren uzun geldi ha. Dikkat et. Çok geç kaldım çünkü. Uzun gelmiş bak, cam kırdı.
Ay flash attım yanlışlıkla.
Bomba geldi çöp.
Çöpte iki var galiba yine.
Direkte, direkte biri var bak. Kurulum direkte biri var.
Direkt sağa bak Eren.
Tamam.
Sağına bak.
Kimse yok kanka.
Girdim gel. Burada.
Üç kutu, üç kutu.
B iki, üç kutu.
Üç kutu. Öldü. Kısa. Evet.
Helal.
Helalsiniz.
A P
Makro yapıyor belli kiraz
Makro, bir de makro basıyor dediğin gibi. Aynen makro basıyor.
Makro bakıyor.
Güzel gidiyor mermiler. Seri ve güzel.
Felaket oynuyor lan makroyla. Artı dört açmış herhalde.
Arka bir.
Bu sefer hepsi B oynayacak bence.
Kırık evden tutan var bu sefer B'yi. A mı gitsek şaşırtır.
Eren sağına bak.
A, A dolu.
Sağına bak, sağına. Sağa gir.
B girdim.
A'yı aldım.
B girdim. Giriyorum yani. Kırık ev bir.
Merdiven.
Helal.
Canım
Eren koş koş. Koruyacağım seni.
Sağdan
Kurulum var.
Merdiven.
Kurulum.
B girdim.
Helal.
Helalsiniz be. Ortayı mayınlıyorlar. Orta gireceğim de mayın atıyor.
Kısa mı açıldı?
Geldi. Uzun açık iki.
Aa kısa açıldı ya.
Uzun iki geliyor.
Yapma.
Vallahi.
Kısa da var.
Bir kere orta gitti.
Gördüm orta gideni. Biraz balkon var.
Senin bombana tüküreyim. Nasıl bir ballı lan o bomba?
Oğlum o bombaya nasıl ölmedi ya? Biraz burada biri var. Yakın. Dualli.
Arkadan da geliyor.
Kaçtı. Önünde panzerin orada. Hele.
Aa, arka geliyor.
E, bir kısada uzun deniyor.
Çöpte biri var.
Kısada bir solun kısada kapının sağında saklanıyor. Shift'ini duydum.
Çıktı çıktı. Base çıktı şey orta çıktı.
Ben saldım orayı.
Sana geliyor.
B'ye girdim oldum.
Ah be. Ah.
Aa,
Olmadı mı? Düş.
Hadi bir şeyler yapalım.
buga yatmış ya. Sesini hiç almadım. Bak çok hızlı düştünüz ya.
Düşmeyin ya. O kadar adam vuruyoruz. Ya.
Kısanın açılması kötü oldu ya.
Eliniz silahlı gidin abi.
Bir anda şey yaptı.
Kısa mı açılıyor?
Kısa az önce açıldı. Aa yine açıldı.
Aa değmedi la.
Hayır.
Uzuna gidiyorum.
Uzun açıldı.
Kısa bende.
Mermi bitti la, destek. Ulan mermi yoktu. Eren sendeyiz. Yap bir şeyler.
Lan kask ya. Okunmuş kask ya.
Oturdu bombaya.
Burada kaçıyor.
Tam
Öldü.
Helal.
kafadan.
Çöpte.
Öldü.
Kişi.
Helalsiniz be.
İşte bu.
Oo.
Adam.
Ortadan arkalayacak sesi aldım.
Kırmızı takım kazandı.
Baykuş gibi kafayı uzatıyor. Baykuş gibi.
Bu round daha seri bitti sanki.
Aynen. O değil de adamların kaskı atıyor ya. Şaka gibi ya. Şu ekipmanları bir tekrar bir çık.